Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz gençler. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda üslü sayılar test iki ile karşınızdayız. Burada da toplam on iki tane güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla testimize başlıyoruz. Soru bir. İsmail ve Burak iki yüz basamaklı bir merdivenin basamaklarını boyayacaklardır. Merdivenin ilk basamağının numarası bir ve son basamağının numarası iki yüzdür. A ve B birer tam sayı olmak üzere İsmail iki üzeri A numaralı basamakları ve Burak dört üzeri B numaralı basamakları boyayacaklarına göre merdivendeki kaç basamağı beraber boyamışlardır? iki ile dört mutlaka bir yerde eşitlenmek zorunda. dördün kuvvetleri aynı zamanda ikinin de kuvvetleridir. Benim sadece burada dördün kuvvetlerini bulmam yeterlidir. dördün birinci kuvveti dörttür ki aynı zamanda bu ikinin karesidir biliyorsunuz. Yazmaya bile gerek yok. dördün karesi on altıdır. Bu da ikinin dördüncü kuvvetidir. dördün küpü altmış dörttür. Bu da iki üzeri altıdır. dördün dördüncü kuvveti arkadaşlar iki yüz elli altıdır. Bu bunu geçer. Sadece ne yapabilmişlerdir burada? Bir de tam sayı oldukları için dört üzeri sıfır biliyorsunuz ki iki üzeri sıfır onlar da bire eşittir. Bunu unutmayınız. Bu en can alıcı yer burasıdır. Yani bir, bir, dört, on altı ve altmış dört olaraktan, çünkü bir sayısı her ifadenin kuvveti olarak yazılıyor sıfır haricinde. Ona dikkat edelim. O yüzden dört tane basamağı beraber boyadıklarını buradan söyleyebiliriz. Şuraya dikkat ediniz. Tam sayı dedikleri için. Doğal sayı deseydi de yine aynı şey olacaktı diyoruz. Soru iki. on iki üzeri x eşittir beş olmak üzere iki üzeri x eksi bir çarpı üç üzeri x artı bir bölü iki üzeri eksi x eksi iki ifadesinin değeri kaçtır? Yine birinci testte de böyle bir soru denk geldiğinde on ikinin hangi kuvveti beştir düşünmeniz gerekmiyor. Burada bir tam sayı olmadığı çok net, belli. O yüzden siz yukarıdaki size verilen ifadeyi yukarıda verilen ifade cinsinde dönüştürmeniz lazım. Yani on iki, on iki üzeri x'i mutlaka elde etmeniz gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Şöyle yazalım bunu. iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bir. üç üzeri x çarpı üç üzeri üç. Aslında bu şunu şöyle iki üzeri eksi x çarpı iki üzeri eksi iki olarak yazalım. Bir kesrin paydasındaki üslü ifadeyi siz yukarı alır, alırsanız kuvvetlerin işaretleri değişiyordu. Toplamaya göre tabii ki. O zaman şöyle bir x'leri baş yazalım. iki üzeri x. Bu yukarı çıktığında bir iki üzeri x daha gelecek. Sonra üç üzeri x var. Tamam diyorsun. Çarpı iki üzeri eksi bir. üç. iki üzeri artı iki. Şimdi şurası. Şu kısma dikkat ettiniz mi? iki üzeri x'in karesi var. iki üzeri x'in karesi çarpı üç üzeri x. Bu da üç çarpı şunları topladığımızda bir yapar iki. Bak burası çok önemli. Bununla x ile ikiyi yer değiştirme hakkına sahipsin arkadaşım. ikinin karesi üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı altı olarak yazabilirsin. ikinin karesi dörttür. Kuvvetler aynı olduğu için dört çarpı üç çarpı üzeri x olarak yazarsan burası on iki üzeri x çarpı altı gelmiş olur ki sorunun başında on iki üzeri x'in beş olduğu verilmiş. beş çarpı altıdan cevabının otuz yani B seçeneği geldiğini söylemiş olursun değerli arkadaşlar. Güzel bir soru. Dikkat edilmesi gerekiyor. X'i aramayınız, X'e değer vermeyiniz. Burada sistemi yukarıdaki ifadeye benzetiniz. Soru üç. iki üzeri on bir eksi iki üzeri sekiz artı iki üzeri yedi bölü iki üzeri dokuz artı iki üzeri sekiz işlemin sonucu kaçtır? Üslü ifadelerde toplama çıkarma yapmak için tabanı, tabanlar aynı ise kuvveti en küçük parantezine almanız yeterlidir. Yukarıda en küçük iki üzeri yedi olduğundan dolayı on bir elde etmem için iki üzeri dört ile çarpmam lazım. sekizi elde etmem için tabi burada eksi var, iki üzeri bir ile çarpmam lazım. Kendisi olduğu için de artı biri eklemem lazım. Buraya da iki üzeri yedi parantezine alalım. Yakın çünkü. dokuz elde etmem için iki üzeri iki ile çarpmam lazım ki tabanlar aynısı üstleri topluyordum biliyorsunuz. Bu da iki üzeri bir yapacak. Şunlar birbirlerini götürdüler. on altı eksi iki artı bir bölü dört artı iki olmuş oldu. on altıdan iki çıktı. on dört bir daha. on beş bölü altıdan üçe böldüğümüzde beş bölü iki cevabında C seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Haydi bakalım gelsin dört. üç üzeri yedi eksi altı çarpı üç üzeri üç bölü yetmiş beşin karesi işleminin sonucu kaçtır demiş. Yukarıda bir üç üzeri üç parantezini alabiliriz. Şöyle. Burada üç üzeri dört kaldı. Eksi altı kaldı. Güzel geldi. Neden güzel geldi? Şimdi göreceksin. üçün dördüncü kuvveti üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçten seksen bir gelecek. seksen birden altı çıkarttığımda yetmiş beş kalacak. yetmiş beşin karesi olduğu için iki tane yetmiş beş çarpanı var. Bir tanesi bu yetmiş beşi götürmüş olacak. üçün küpü yirmi yedi bölü yetmiş beş oldu. Her ikisi de üçe bölünebiliyor. üçe böldüğümüzde dokuz, üçe böldüğümüzde yirmi beş, doğru cevabın C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. İlk baş aslında yetmiş beşi mi ayırayım diye düşündüm kafamda ama yukarıyı bir göreyim önce dedim. yetmiş beşin direkt gelmesi bir avantaj sağladı diyebiliriz. Geldik beşe. Aşağıda bir dikdörtgen verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. B C kısa kenara iki üzeri beş, uzun kenara da sekiz üzeri iki olarak verilmiş. Dikdörtgenin çevresi üç çarpı iki üzeri altıdır. Ne yapacağız? iki çarpı iki üzeri beş artı sekizin karesi olarak yazmam gerekiyor. Şimdi buradan ben iki çarpı iki üzeri beş, sekizin karesini de şöyle yazabilir miyim ki? ikinin küpü üzeri iki, yani iki üzeri altı olarak yazabilirim. Bunu da dağıtırsam içeriye iki üzeri altı, iki üzeri yedi. Ne parantezini alabilirim? iki üzeri altı parantezini alabilirim. Burada bir kalır. Burada da yedi yapması için bir iki ile çarpmam lazım. O da üç çarpı iki üzeri altı, yani birinci maddenin doğru olduğunu bana söylemiş olur değerli arkadaşlar. Geldik ikinci maddeye.
Alanı bulmak için ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. iki üzeri beş ile iki üzeri altıyı direkt çarparsam iki üzeri on bir yapar. Bu yanlış. Uzun kenar kısa kenarın iki katıdır demiş. Bunu da anlamak için uzun kenarı kısa kenara bölmem lazım. Üçüncü maddede uzun kenar iki üzeri altı, kısa kenar iki üzeri beşe böldüğümüzde iki üzeri altı eksi beşten iki üzeri bir, iki doğrudur. Yani doğru cevap D seçeneği olarak karşımıza gelecek. Bunu şöyle de görebilirdin. iki üzeri beş çarpı k eşittir iki üzeri altı deyip k'nın iki olduğunu da buradan anlayabilirdin. Üçüncü madde için bunu söyleyebiliriz. Geldik altıncı sorumuza. dokuz üzeri a bölü üç üzeri b eşittir bir bölü üç ve üç üzeri b eksi dokuz üzeri a eşittir on sekiz eşitleri veriliyor. Buna göre b kaçtır demiş. Şimdi ne yapabilirim buradan? üç tane dokuz üzeri a bir tane üç üzeri b'ye eşitmiş. Yani üç üzeri b gördüğüm yere dokuz üzeri a yazsam. üç tane dokuz üzeri a yazsam. üç tane dokuz üzeri a eksi dokuz üzeri a eşittir on sekizden. üç tane elmadan bir elma çıktığı zaman iki tane elma kalır. Şöyle yazabilirim. Bunda da bunu sadeleştirirsem dokuz üzeri a dokuz üzeri birden a ne gelmiş olur? bir. A'yı ne yapacağım? Yerine yazacağım. dokuz bölü üç üzeri b eşittir bir bölü üçten içler dışlar yaptığımızda yirmi yedi eşittir üç üzeri b'den. Bu da biliyorsun ki yirmi yedi üçün küpü demektir. B de kaç olacaktır burada? üç. Doğru cevap da D seçeneği olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Yarısını bitirdik. Hadi bakalım yedinci soru ne diyor bakalım. bir bölü otuz iki üzeri eksi sıfır tam onda altı çarpı sıfır tam binde yüz yirmi beş artı x üzeri eksi bir eşittir üç olduğuna göre x kaçtır? Şurasını çözdüğümde işlem bitecektir. Şimdi nasıl çözeceğiz hocam? bir bölü otuz iki. ikinin kaçıncı kuvveti? E, otuz iki. ikinin beşinci kuvveti. Bu bir bölü otuz iki ne olacak? iki üzeri eksi beş olacak. iki üzeri eksi beşin eksi sıfır tam onda altıncı kuvveti. sıfır, sıfır tam yüzde yirmi beş de biliyorsun yüz yirmi beş bölü bin yani bir bölü sekiz demek. O da iki üzeri eksi üç demek. Tamam diyorsun. iki üzeri eksi üç artı x üzeri eksi bir eşittir üçmüş. Şimdi bununla bunu çarparsam beş ile sıfır nokta altıyı çarptık. Eksi eksinin çarpımı altı olacak zaten. beş kere altı otuz elde var. üç. beş kere sıfır sıfır üç. üç geliyor. iki üzeri üç çarpı iki üzeri eksi üç artı x üzeri eksi bir üç geldi. Bunları çarptığımda iki üzeri sıfır gelmiş olacak. Uzun yazıyorum arkadaşlar. Net anlamanız için. iki üzeri sıfır bir. Burası bir. Karşıya atarsak bunu x üzeri eksi bir iki gelmiş olur. Ne yapacağız?
Bu bir bölü x demek. iki ile x'i yer değiştirirsem bir bölü iki eşittir x'ten doğru cevap C seçeneği olarak karşımıza gelir diyoruz. Bence hoş, çok hoş bir soru. Geldik sekize. Bir pozitif tam sayı taban ve üssü birden büyük doğal sayı olacak biçimde üslü sayı şeklinde yazıldığında taban ve üssün toplamının en büyük değerine bu pozitif tam sayının gücü denir. Biz, yani ben bile okuduğumda bazen bu cümleleri çok anlamayabilirim. Çünkü yani ilk defa duyduğumuz bir şey olduğundan dolayı kafamızda bir şey belirmeyebilir. Ama örnek burada en büyük ipucudur. Örneğin altmış dört iki üzeri altı, dört üzeri üç, sekizin karesi. Şimdi burada iki altı daha sekiz, dört üç daha yedi, sekiz iki daha on. Ne diyor bak? Ee, yazıldığında taban ve üssün toplamının en büyük sekiz iki on olduğundan altmış dört sayısının gücü ondur. Yani sana verilen üslü ifadeyi farklı cinsler yazacaksın. En büyük toplamı tabanla üssün toplamı neyse o ifade senin cevabın olacak. Birden büyük yazacak ama üst birden büyük olacak. üç üzeri sekiz nasıl yazabilirsin? üçün karesinin dördüncü kuvveti yani dokuz üzeri dört. Nasıl yazabilirsin? üç üzeri dördün karesi yani ne olacak burada? seksen bir üzeri iki olarak karşımıza gelecek. Şimdi bir tane daha var ama üç üzeri sekizin birinci kuvveti olarak yazarsan zaten bu üç üzeri sekiz olmuş olur. O da toplamları on bir olur. Yani on bir, on üç zaten burada seksen üç doğru cevap olacaktır. Çünkü ben bunu başka türlü artık yazamam. Çünkü sekizin çarpanlarını çok ayırma şansın yok. bir, iki, dört, sekiz. üç ile sekiz on biri veriyor. E burada dokuz ile dört on üçü veriyor. seksen bir ile iki seksen üçü veriyor. Bunların gelme şansı ne yazık ki yok değerli arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuza. Ee, ilk testte e, harfli ifadesi, ilk testte harfsel türünü yapmıştık hatırlarsanız. Önce bu tip sorularda bence işareti belirleyin. İşaret size çok büyük ipucu verecektir. Şimdi eksi ikinin beşinci kuvveti eksi gelecek. Burası artı. Eksi dokuzun üçüncü kuvveti eksi gelecek. Eksi onun altıncı kuvveti artı gelecek artı. Eksi eksi artı yukarısı artı bölü artıdan cevap artı gelecek. Yani şunlar direkt eledik. Okey. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonra yapacağın çok fazla bir şey yok. Direkt iki üzeri beş, beş üzeri dokuz, dokuz üzeri üç. Onu nasıl yazacaksın? iki çarpı beş üzeri altıdan iki üzeri altı, beş üzeri altı. on beşi nasıl yazacaksın? üç üzeri beş üzeri dörtten üç üzeri dört, beş üzeri dört olarak yazacaksın. Şimdi bundan sonra devam edeceğiz artık. Nasıl devam edeceğiz? Şimdi burada beş üzeri on var. Yani biraz toparlayalım. iki üzeri beş, beş üzeri dokuz. dokuzu da üçün karesi üzeri üç olarak yazalım. Tamam diyorsun. iki üzeri altı, beş üzeri on, üç üzeri dört olarak yazdık. Şimdi gelelim son sistemimize. iki üzeri beş, iki üzeri altı bu iki üzeri eksi bir oldu. Bu beş üzeri eksi bir oldu. Bu üç üzeri, şurası üç üzeri altı arkadaşlar üçün karesi oldu. Yani bu dokuz bölü iki çarpı beş geldi. O da dokuz bölü ondan sıfır tam onda dokuz. Doğru cevabında E seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Önce işaret bu tip sorularda. Sonra hiç işaretle uğraşma. Geldik onun sorumuza. beş üzeri x bölü üç üzeri iki x eşittir bir bölü yedi eşitliği veriliyor. Buna göre yedi üzeri bir bölü x ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi bir bölü yedi buysa yedi bunun tam tersi üç üzeri iki x bölü beş üzeri x olacak. Tamam. Yani yedi üçün karesi bölü beş üzeri x olarak yazabilir miyim? Çünkü x x'inde de ortak çarpım durumda gelmiş. Şimdi ben yedinin kaçıncı kuvvetini istiyorum? bir bölü x'inci kuvveti. Bak bunu buna dikkat et. Bunu çok yaparız. O zaman şöyle yazıyorum. yedi eşittir dokuz bölü beş üzeri x olarak yazdık mı? Ben her iki tarafın bir bölü x'inci kuvvetini alıyorum. Şöyle. Aa, çok güzel geldi. Zaten sol taraf bu. Bu çarptığımda bu x'ler birbirini ne yapacak? Götürecek. Cevabın direkt dokuz bölü beş yani B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Harikulade dikkat edilmesi gereken, bence çok zor değil, çok da basit değil ama yapılabilecek bir soru tipi. Geldik on bire. Oo. X kare artı iki x artı birin parantez karesi eşittir beş x eksi üçün dördüncü kuvvet denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bunu ortaokuldan biraz bilmeniz gerekiyor. Onun sınıfta tekrar göreceksiniz. Bu x kare artı iki x artı bir x'e x bire bir olarak ayrıldığından dolayı ortaokulda ayırmaları gördünüz. Çapraz yaptığımda ortadakine bunları çarptığımda bunu, bunları çarptım bunu verdiği için bu x artı birin nesi gelmiş olacak? Karesi. Yani x artı birin karesinin karesi beş x eksi üçün dördüncü kuvveti. Yani x artı birin dördüncü kuvveti beş x eksi üçün dördüncü kuvveti. Şimdi çift kuvvet biraz tehlikelidir. Neden? ikinin dördüncü kuvveti ile ikinin dördüncü kuvveti birbirine eşittir. ikinin dördüncü kuvveti ile eksi ikinin dördüncü kuvveti birbirine eşittir. Yani ben burada iki tane sonuç çıkartabilirim. Bunlar ya birbirinin aynısı olurlar ya da bunlar birbirlerinin ters işaretlisi olurlar. X artı bir beş x eksi üç eşit olur veya x artı bir eksi parantezinde beş x eksi üçe eşit olur. Bunu bu tarafa attığımızda dört x eksi üçü bu tarafa attığımızda dörtten x ne gelir buradan? bir gelir. X artı bir eksi beş x artı üçten bunu bu tarafa attığımızda altı x, bunu bu tarafa attığımızda iki, x de buradan iki bölü altıdan bir bölü üç gelir. Bizden bunların x'in de toplamını istemiş. Şunu hemen üç ile genişletelim. dört bölü üç cevabı, yani C seçeneğinin doğru cevap olduğunu söylemiş oluruz değerli arkadaşlar. Çok güzel sorudur. Eğer kuvvet üç olsaydı direkt tabanlar eşitleyecektik. Yani hocam burada şunu sorabilirsiniz. Eksi x artı bir önüne getirsek hiç sıkıntı değil. X'in de eksiyle çarparsak yine birinci madde ortaya çıkar. Toplamda dört madde var. Yani iki iki gibi düşünün. iki eksi iki, eksi iki iki, eksi iki eksi iki. iki iki, eksi iki eksi iki aynı.
iki eksi iki ile eksi iki, iki de aynı anlama geliyor. O yüzden iki maddeyi incelemeniz bu sistemde yeterlidir. Ve konu uygulamanın son sorusu ve test ikinin son sorusuna geldik. A bir, A eşittir bir eksi iki üzeri x, B eşittir üç artı iki üzeri eksi, eksi x eşittir veriliyor. Buna göre B'nin A cinsinden eşiti aşağıdaki de hangisidir? Ortak kim var? iki üzeri x'ler var. iki üzeri eksi x'i de iki üzeri x'e çevirebiliriz. Buradan çevirdikten sonra eşitleme yapacağız. Şimdi şunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak iki üzeri x eşittir bir eksi a. Tamam, bu bitti bile. Bunda biraz tehlike var. Neden? Şöyle yapacağız. B eşittir üç artı bir bölü iki üzeri x olarak yazacağız. Sonra bunu bu tarafa atacağız. B eksi üç eşittir bir bölü iki üzeri x olacak. Şununla bunu orantan dolayı yer değiştirme hakkına sahibim. iki üzeri x bir bölü b eksi üç olmuş olacak. Tamam. O zaman artık ben iki tarafı da iki üzeri x cinsinden yazdığıma göre bir eksi a'nın bir bölü b eksi üç eşit olduğunu söyleyebilirim. B'nin a cinsinden eşit. Yani b'yi yalnız bırakmam lazım. Şimdi bu şekilde b'yi yalnız bırakamam. İçler dışarı yapacağım. bir eksi a ile b eksi üçün çarpımı bir geliyor. Dağıtacağız. B eksi üç eksi A B artı üç A eşittir bir geldi. Şimdi ben B'leri yalnız bırakmak için bir taraf toplamam lazım. O zaman B'siz olanları karşıya atacağım. B eksi A B eksi üç karşıya gidince artı üç, burası dört olacak. Artı ne? Eksi üç A olacak. Burada B parantezinde bir eksi A, çünkü kendisini çıkarttığım için bir kalır. dört eksi üç A olacak. Her tarafı bir eksi A'ya böldüğümde B dört eksi üç A bölü bir eksi A doğru cevabında D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Tabii ki buradaki ipucu ne? Ortak benzeyen terimleri yalnız bırakmak. Buna dikkat et. Orta düzeyin üzerinde bir sorudur. Yani gelirse birçok öğrenci zaten e, lisede, e, sınavda e, birazcık zorlayabilirler. Biraz zorlar. Ona dikkat etmekte fayda var ama mantığını kavradığın takdirde yapabilirsin. Konu uygulama test üçte görüşmek üzere. Bizde kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.